Selam sevgili dostlar. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Doğru sorularla hayat amacımızı bulmak. İlk sorumuz, hayatta neyi gerçekten seviyorum? Bunun için günlük tutun. Her gün sevdiğiniz küçük şeyleri yazın. Zamanla sevdiğiniz şeyler hakkında daha fazla farkındalık kazanacaksınız. İkinci adım, çocukluğunuza dönün. Sizi ne mutlu ederdi? Nasıl hayaller kurardınız? Etrafınızda kimi rol model olarak alırdınız? Diğer adım, fark ettiğiniz aktiviteleri düzenli olarak yapın. Bunların size nasıl hissettirdiğine odaklanın. Ve son olarak sevdiğiniz aktiviteleri başkalarına öğretin ve paylaşın. Bu hayatınıza derin bir anlam ve amaç duygusu oluşturabilir. İkinci sorumuz, güçlü olduğum yönler nelerdir? Hadi başarılarınızı yazın ve her biri için nelerden gurur duyduğunuzu düşünün. Bu soru için ikinci adım, çevrenizden güçlü yönleriniz hakkında geri bildirim alın. Ve son olarak bu güçlü yönlerinizi daha da geliştirecek yollar arayın. Mesela bir kursa katılmak. Yarın görüşmek üzere, sevgiler.